Evet arkadaşlar, selamünaleyküm cümleten. Sizlerden gelen iki çuval ekmek vardı Çerkezköy'de arkadaşlarımızın bana ulaştırdığı. Şimdi bu ekmekler çöpe atılmasın diye herkese yalvarıyoruz. Birçok arkadaşımız sesimizi duydu sağ olsunlar. Fabrikalarda, atölyelerde, bazı yerlerde fazla gelen ekmekler çöpe atılmasın dedik ve onlar da buna kulak verdiler. Hallaçlı'daki sahipsiz sokakta kalan kedi ve köpeklere bunları ulaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi yeğenler de yardım ediyor. Bunları poşetleriyle veremiyoruz arkadaşlar. Çünkü poşetleriyle hayvanlar aç olduğu için alelacele yemek istiyorlar. Poşetlerini de yutuyorlar o arada. Mecburen poşetlerini tek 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 böyle ayırıyoruz. Berat yeğenim, aslan parçası. Allah razı olsun senden. Sağ ol Fevzi yeğenim. Allah sizin de hayrınızı kabul etsin. Şimdi bu ekmekleri boşalttıktan sonra, poşetlerden çıkardıktan sonra ormanda aç kalan hayvanlarımıza yetişebildiklerimize diyeyim, hepsine yetişmek mümkün değil tabi. Onlara dağıtacağız biraz sonra. Hadi rastgele, Bismillahirrahmanirrahim. Ekmekleri poşetiyle atarsak eğer köpeklere, dediğim gibi az önce de söyledim ya arkadaşlar, köpekler zaten aç, inanın ki poşetle beraber kapıp yutuyorlar ve de bunlar onların ölümüne neden oluyor. O yüzden poşetlerini ayırıyoruz. Tek tek hepsini ayırmak zorundayız. Bakın bayağı bir ekmek oldu. Şu kadar ekmek nereden baksanız en az 30-40 tane kedi veya köpeğimizi beslemeye yetecek. Bunları bize ulaştıran Kurtuluş Boran kardeşim, Çerkezköy'den Kurtuluş Boran kardeşim, sana ben ayrıca teşekkür ediyorum. Allah razı olsun senden. Geceni gündüzüne katıp hem Çerkezköy'de besleme yapıyorsun hem de Hallaçlı'da bizlere yetişmeye çalışıyorsun. Ben Hallaçlı'dan sana ayrıyetten teşekkür etmek istiyorum. Artık bunu yiyecek canlar Allah'la onların arasında, sen bunu daha iyi biliyorsun. Onların bir bakışı vardır bu ekmeği veya mamayı verdikten sonra nasıl teşekkür ederler. Önünde taklalar atarlar, gelip ellerini yalarlar. Allah hayrını kabul etsin kardeşim. Hadi devam edeceğiz. Biraz sonra bunları yerine ulaştıracağız.
Maşallah bayağı ekmeğimiz var değil mi dayım?
Var var. Burada da var.
Bu çuvalda dolu. Burada da var.
Burada da var.
Onun içinde de var mı biraz daha?
Var var, bayağı var ya.
Tamam. Onları da bitirelim. Hadi bakalım. Hadi devam edelim gençler. Biraz sonra bu ekmekleri ormandaki sahipsiz canlara ulaştıracağız.
Köpekler.
Evet dostlar. İhsan kardeşimle ve Berat yeğenimle beraber ekmekleri hazırladık. Az önce gördünüz. Şimdi az ileride göl kenarında Hallaçlı'da birçok köpek var. Bu hazırladığımız ekmekleri onlara vereceğiz. Tekrar etmem lazım. Bu ekmekleri bize ulaştıran değerli dostlarıma ben ayrıyetten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah sizlerden, Allah razı olsun hepsinden, değil mi kardeşim?
Hepsinden Allah razı olsun. Aynen, hepsinden Allah razı olsun.
Bak arabanın sesini duydular. Çıkmaya başladılar. Şimdi hepsi o bahçenin içinde. Şurada sola doğru yanaşsan. Bak birileri daha yeni buraya yiyecek dökmüş. Hadi bakalım. Evet, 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 evet. Neredesiniz gençler? Selamun aleyküm. Nasılsınız bakalım? Gelin, gelin buraya. Birisi balık kafası dökmüş. Ben bu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Her kim döktüyse. Her zaman söylüyoruz. Bu köpekler burada toplanıp şu yatağın üstünde 10 tane 15 tane köpek yatıyor burada. Bildiğiniz gibi burası da yıkılmıştı. Arabaya dokunmayın. Vereceğim şimdi size. Hepinize mama var, ekmek var.
Buraya balık falan dökmüşler. Az kalsın basıyordum. Bak şu çok tatlı.
Ama sizin karnınız tok herhalde. Gençler, karnınız tok mu? Gel buraya, gelin. Gel oğlum gel. Herkes buraya gelsin. Gel gel gel. Gelin çocuklar. Gelin oğlum gelin. Şu arkada çok köpek var. Şimdi ya sesimize gelecekler. Gel ben size biraz ekmek vereyim. Olur mu? Hadi babacığım. Gel buraya. Gel babam gel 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 gel. Bir tane gel. Bunu sev biraz abisi. Bu çok tatlı bir şey bu. Çok tatlıdır bu. Al bakalım. Ne oldu? Ekmek istemiyor musun? Gel buraya.
Gel.
Gel canım gel gel. Al babam sen de. Hadi. Gel babam benim gel. Al sen de. Aferin oğlum aferin. Gel gel koş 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 gel. Gel babacığım gel. Gelin buraya gençler gelin. Gel babacığım gel, korkma gel. Bunun yavruları var, bulamadım.
Ben bunu
Daha önce de söylemiştim arkadaşlar.
Ali amca.
Gel babam, hoş geldin.
Oo, bu çok büyük.
Nasılsın he? Bunun yavruları var ama al bakalım.
Ali amca bir şey yapmaz değil mi?
Hayır yapma amcam, yapma. Bu zaten anne kendisi.
Korkma korkma oğlum, korkma. Gel gel babacığım, gel yanıma gel.
Bu ne? Benim yarıma geliyor.
Gel babam sen de gel. Gel. Al, al bir tane al. Ani hareket yapma sadece. Kıskanıyor kıskanıyor. Gel gel gel. Aferin babama benim. Aferin kızıma. Gördüğünüz gibi göğüsleri falan çok iyi ama yavrularını bir türlü göremedim. Şimdi biraz sonra tekrar bakacağız onlara. Gösterir misin? Bu yatak hepsinin yatağı. Toplanıp burada yatıyorlar. Soğukta, sıcakta, gece gündüz buradalar. Gel babacığım, al sen de bir tane. Al oğlum, al bir tane. Al bir tane. Aferin oğlum, al. Şimdi biz bunlara biraz daha ekmek takviyesi yapalım. Ondan sonra bir de gölün yanındakilere bakacağız. Bak ne kadar uysal, gördün mü? He? Arkadaşlar, çocuklarınıza, çevrenizdeki küçüklere hayvan sevgisini öğretin. Bunlar Allah'ın sessiz kulları. Her zaman videolarımda diyorum ya, benim karnım aç diyemezler. Bana bir lokma ekmek ver diyemezler. Bir lokma mama ver diyemezler. Çocuğumun karnı aç, ona ekmek götürmem lazım diyemezler. Ancak bizler böyle dostlarımızla, İhsan kardeşim bugün sağ olsun bayağı yardımcı oldu bize. Bu Berat yeğenim de İhsan kardeşimin oğlu. Canavar gibi kendisi. Bugün bize yardım ediyor beslemede. Şimdi bakın, bunlar durduk yere gelip de bize sevgisini göstermiyor. Bizden bir yardım gördüğünü farkındalar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın ellerimi nasıl yalıyor. Yani bunlar şu an yaptığı şey ne biliyor musun? Bize teşekkür etmek. Hadi bir de göl tarafına bakalım. Gelin çocuklar, gelin gelin buraya gelin. Bak şu tarafta çok köpek var. Biraz yürüyelim. Berat gel.
Ali amca, burada bir tane daha kangal var ama o da bir şey yapmaz değil mi?
He canım. O da gelecek şimdi. Bak hepsi peşine takıldı senin, gel.
Baba nasıl geliyor lan?
Gel bakalım, gel Berat.
Canan, bunu alır mısın?
Bak burada da var. Burada Mehmet abi iki tane yavru olduğunu söyledi bana ama şimdi onlara bakacağım neredeler. Gel babacığım, gel gel gel. Gel sen de gel.
Ali amca.
Bu yavrular nerede? Berat, burada iki tane yavru varmış. Onları bulmamız lazım. Annesi aç olabilir belki. Ama nerede bilmiyorum.
Gel oğlum gel gel gel. Burada yok.
Ali amca.
Senin yavrular burada değil mi? Sen şimdi buldum seni. Şimdi buldum seni. Senin yavruların burada.
Ali amca. Benim aklıma bir şey geldi de.
İnşallah iyilerdir.
Şunun altında falan kalmamıştır değil mi?
Hayır kalmaz da annesi burada doğum yapmış. Bak nereye giriyor, şimdi bulacağız onu.
Ali amca şu bir şey yapar mı?
Hayır o da yapmaz. Hiçbirisinden korkma. Onlar bizim onları sevdiğimizi biliyorlar, tamam mı Berat? Bak oraya giriyor. Orada yavruları var büyük ihtimalle.
Çok zor.
Şimdi ona da bakacağız.
Girip konuşabilirim.
Anne burada ama
Ben bir gireyim bakayım mı?
içeride giremedik. Babacığım bebişler nerede senin? Ha? Nerede bebişler? Gel bakayım. Gel kızım gel yanıma gel. Gel babana gel. Bu içeride bir yerde ama yavruların sesi gelmiyor.
Şurada ileride gelin. Altta olabilir.
Ses geliyor. Duyuyor musun?
Evet, evet. Altta şurada.
Şurada, şurada bir yerden ses geliyor. Arkaya geçiş yok değil mi?
Arkada yok.
Daha çok küçük yavruların sesi ya. Burada, burada. Yavrular burada. İnsan şu yıkıntıların arasında sanki bak şurada. Dinle sesi şimdi. Fevzi nereden geçtiniz? Tamam yavrular burada ama siz yaklaşmayın. Önce ben bakayım, kıskanabilir annesi.
Şey yapmışlar. Bunun içinde mi olabilir?
Yok. Burada eşyalar var ama sesler buradan geliyor. Gel kızım bakalım gel. Yardım edeceğiz biz sana, gel babacığım. Yavrular nerede babam? Heh. Hadi göster bakalım hadi. Hadi göster bir tanem gel. Nerede senin bebişlerin? Nerede babam? Gel. Hadi gel babana gel. Buraya baktığına göre dikkatlice. Yaklaşmayın o tarafa. Gözü sizde çünkü.
Ölmüş olabilir mi acaba ya?
Yavrular burada bir yerde. Şimdi sesi geliyordu.
Baba ayağına çok şey batar.
Bu yıkıntıların arasında bence. Burada burada yavrular şunun içinde.
Ha.
Dikkat etmek lazım.
Dur bir dakika, bir sessiz olsanıza. Vallahi orada. Orada Ali amca. Aa, orada kalmışlar.
Orada mı?
Yavrular burada.
Hı.
Evet burada. Ama göremedik. Gel, gel babacığım gel. Gel kızım. Korkma, bir şey yapmayacağız babacığım.
Gel bak, yavrularım burada, gel.
Korkma, bir şey yapmayacağız.
Ali amca onları alabilir misin? Ver ben kamerayı tutayım.
Yavruları almayacağız. Almayacağız sadece.
Yavrulara dokunmayacağım.
Yavrulara hiç dokunmayacağız. Sadece sağlıkları iyi mi ona bakacağız.
O zaman
İşte buldum sizi. İşte buldum sizi. Gel babam gel. Korkma babam. Korkma, bir tanesi ölmüş galiba ya.
hadi.
Evet hadi geç yavrularının yanına. Geç bir tanem hadi. Korkma canım kızım. Ben onlara yardım etmek için geldim babam. Ben onlara yardım edeceğim kızım. Hiç korkma, tamam bir tanem.
Sen çek çek çek. Niye ya?
Burası çok soğuk ya. Gece şu arkası kuzeye kalmış.
Ölmüşler ya.
1, 2, 3, 4, 5 tane yavru var. Bir tanesi hiç kıpırdamıyor. Ölmüş.
Yemin ederim.
3 tanesi ölmüş. 2 tanesi sağ arkadaşlar ya.
Üç tane kalmış.
3 tanesi ölmüş. Ne yapacağız İhsan?
Ali amca şunun üstünü kaldırsana. Şunun üstünü.
Kaldıramayız bu. Çok kaldıramayız. 3 tanesi yavruların ölmüş ya. Hep dediğimiz gibi arkadaşlar hava soğuk. Geceleri burası çok soğuk oluyor. Şu hiç kıpırdamayanlar ölü zaten. Bu ikisi. Aa, burada da var. 4 tanesi ölmüş. 3'ü sağ, 4'ü ölü şu an yavrular. Biz bunlara çok acil bir çözüm bulmamız lazım arkadaşlar.
Hastaneye git.
Bu da ölü. Bu da ölmüş. Ya anne burada. Gel babam gel. Çok sıkıştım ben de buraya. Dur babam dur. Çok acil sana bir çözüm bulacağız, tamam mı anneciğim? Tamam hadi.
Ali amca resmi var mı?
Tut elimi, çıkayım şuradan. Dur.
Gel lan. Dikkat et, şurada kavanoz var.
Tamam. Ya göğüsleri, memesi, sütü çok iyi ama besleyememiş ya yavrularını.
Resmi var mı?
Besleyememiş yazık, ne yapacağız?
Buraya biraz bırakalım ekmeği.
Fevzi, şu kirpi mi burada? Bu da kirpi ama
Değil mi?
yok, o da sağ. Dokunmayın, kimse ona dokunmasın. Fevzi, o kulübenin, kulübe dediğim yani doğum yaptığı yerin ağzına doğru.
Nereden diyorum?
Ali amca resmini göstersene.
Ben de görmek istiyorum.
Dur amcam dur. Fevzi. Koydun mu oraya? Koydum. Tamam. Berat. Şu elini ver bana. Şimdi öbür ayağını at oraya. At, öbür ayağını at. At oraya. Gördün mü? Görebildin mi? Tamam gel. Üzülme gel. En azından diğerlerini kurtaracağız. Allah'ım yardımcısı olsun ya. Vallahi. Çok moralim bozuldu. Canım sıkıldı. Şu an elim ayağım artık sinirden boşaldı yani.
Ne yapabilirim?
Maalesef işte elimizden pek bir şey gelmiyor. Şunun üzgünlüğünü görüyor musunuz? Tamam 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 kızım. Tamam babacığım. Sütü falan güzel ama annenin yavruların olduğu yer tam yıkıntıların altına doğum yapmış. Şu arka taraf açık olduğu için orada kuzeye geliyor. Yavrular zaten şu an dokundum buz gibi. Biraz sonra oraya bir şeyler yapmam lazım. Bir kuytu bir şey yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, moralim bozuldu gerçekten, üzüldüm. Bundan bir hafta öncesi söylemiştim. Bu anne doğum yapmış diye burada besleme yapıyordum. Şu köpekleri gösterebilir misiniz? Hani orada bir sürü köpeğimiz var. Hep ben oraya geliyorum besleme yapmaya. Bu anneyi gördüm. Dedim ya yeni doğum yapmış diye. Yavrularını göstermiyor bana dedim. Bugün İhsan kardeşim de sağ olsun beraber geldik. Araştırmalarımızın sonucunda. İhsan az gelebilir misin benimle? Tam bu yıkıntıların altında 7 tane yavru var. 4 tanesi ölmüş. Ölüleri de duruyor orada. 3 tanesi sağlıklı görünüyor. Onlar için bir çözüm üretmemiz lazım. Bir şeyler yapmamız lazım. Her zaman söyledik arkadaşlar, bu köpeklere bakan sahipleri vardı. Dışarıda köpeklerin hepsinin tasması var. Ama ve lakin bu yıkımlardan sonra birçok arkadaşımız maalesef gelmedi buraya. Gördükçe moralimiz bozuluyor, üzülüyoruz diye gelmediler. Haliyle bu köpekler de Hallaçlı'nın her tarafında Sahipsiz kaldı. Sağ olsun bize karşı ilgisini esirgemeyen birçok duyarlı vatandaşımız var. Kimisi mama gönderdi, kimisi mama getirdi, kimisi ekmek getirdi, ekmek gönderdi, kemik, simit, poğaça derken bunları bir şekilde beslemeye gayret ettik. Ama bu da nereye kadar bilmiyorum, nereye kadar. Bugün 26 Ocak, 26'sı değil mi bugün İhsan?
Evet.
26 Ocak 2023. Hallaçlı bölgesinde yıkımların üstünden tam 91 gün zaman geçmiş. 91 gündür bu hayvanlar sahipsiz bir şekilde kaldı dışarıda. Şunun da bakın ekmekleri topluyor, yavrusuna götürecek. Bu da yandaki bahçede yavrular var. O yavruya götürecek bunları. Mehmet abinin köpeklerinden onlar. Sizden tek ricam, lütfen duyarsız kalmayın. Allah rızası için duyarsız kalmayın. Biz bu videoları size haberdar etmek, size haber vermek için Hallaçlı'da neler oldu, neler bitti, yıkımlarda neler yaşadık, yıkımdan sonra neler yaşadık, dernekleşme aşamasında neler yaşadık, hepsini size göstermek için bu videoları çektik. Şimdi de bu canların sahipsiz kaldığını size göstermeye çalışıyoruz. Birçok arkadaşımızın belki haberi dahi yok. Hele şehir dışında olanlar nereden bilsin? Duyuyor musun sesleri, yavruların seslerini? Buz gibi şu anda onlar. Belki de gece altlarına soğuk giriyor. Arkadaşlar, bu tür videolarımızı sizin için çekmeye devam edeceğiz. Eğer devam etmemizi, başarılı olmamızı istiyorsanız beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.
Aa bak bir tane de burada var.
Tamam, kediler bunlar hep benim bahçede duruyorlardı.
Hayır yapma.
Buraya gelmişler şimdi.
Aha.
O doğum yapan, tamam babam ekmek geliyor size, tamam. Şimdi ekmek getireceğim.
Ekmek getir.
Abi senin eve geldik, bahçe kapısı açıktı ama senin köpeğin doğum yaptığını duydum ben. Küçük siyah vardı ya bunun eşi. Ona mama getirdik ama nerede acaba? Kediler hep burada. Benim bahçede duruyordu bunlar.
Gel.
Her yer kedi dolu.
Hayır yapma. Islanma tamam. Tamam gel.
Bulamadım.
Lan oğlum dur şimdi.
Ona mama verecektim.
Abi küçüğü getirseydim keşke.
Fevzi şuraya bayağı, şuraya çokça dök.
Aynen abi. Buraya koyacağım.
Buraya çokça dök dayı.
Bayağı dök şimdi burada bayağı var demek ki.
Yeter, yeter, yeter Fevzi.
Uş.
Tamam. Bak nasıl aç, bak görüyor musun? Bak ekmeği ne yapıyor bak.
Gel gel gel.
Elini sürme, elini sürme, kıskanabilir ekmeği.
Şuraya koyayım.
Çok acıkmışlar ya.
Ali amca sanki ben...
Tamam, o tarafa ekmek vermeyin.
Ali amca ben oradan bir ses duydum sanki.
O kedilerin sesleri amcam.
Yok yok. Sanki bir ses geliyor. Bir dakika sessiz olsana. Ali amca kedi değil miyav miyav yapıyor.
Efendim. Nereden?
Bilmiyorum, şu aşağıdan geliyor. Ben bir gideyim bakayım mı?
Bir bak, dikkat et ama hadi. Sen nereye götürüyorsun ekmeği? Yavrular nerede bakalım? Yok, yavruları bulamıyoruz. Anneyi de bulamadık, yavruları da bulamadık. Hadi bunları da verelim Fevzi. Gelin çocuklar, gelin. Gel buraya.
Gelin abi siz. Gel abi şunu al. Gel.
Fevzi tam şuraya dökelim. Gel.
Gel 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 gel.
Gelin oğlum, gelin hepiniz gel. Gel buraya gel.
Gelin hepiniz gelin, gel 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 gel.
Hadi dök buraya. O çuvalın tamamını dök buraya çünkü bunlar kalabalık. Gel, korkma canım, gel sen de. Evet, bırak yesinler, tamam. Bak şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunlar 8 tane. Daha orada da var.
Arkadaşlar altta da bir sürü var.
Yok, biz gidince şimdi bazıları korkuyor. Hepsi toplanıp yiyecekler bunlar, tamam. Hadi gençler, afiyet olsun. Evet arkadaşlar, her seferinde söylüyoruz.
Arkadaşlar aşağılarda da çok köpekler var.
Evet.
Köpekleri böyle gidip ekmeklerimizi çöpe atacağımıza gidelim ekmeklerimizi küflü olmayan ekmeklerimizi şey yapın.
Bakın mahalle kavgasını Berat yeğenim ne güzel söyledi.
Köpeklere dağıtın.
Lütfen
Köpeklere dağıtın ve aynen çöpe atmayın arkadaşlar.
çöpe atmayın değil mi? Ekmeklerinizi çöpe atmayın. Şimdi küçükten al haberi derler. Akıl yaşta değil baştadır arkadaşlar. Birçok arkadaşımız maalesef çöpe atıyor. Bazı duyarlı vatandaşlarımız da bize getiriyorlar. Biz de bu canlara teslim ediyoruz. Hadi kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.